Herkese merhabalar. Tasarımcı Anne ve Oğlu'nun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saçaklı yeleğin saçaklarını kesiyoruz. Evet anne.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz merakla beni bekliyorsunuz biliyorum ama ben anca yetiştirebildim. Size dün dikimini göstermiştim. Gördüğünüz gibi her yerini diktim, dokudum. Ve bugün de kesimini göstereceğim. Hani bana dediniz ya alttaki parça niçin bu kadar büyük kestiniz diye. Arkadaşlar alttaki parçayı büyük kesmemin nedeni bana kolaylık veriyor. Bakın dördüncü kumaş, dördüncü kat kumaşın o olduğunu bu şekilde rahatla makası sokuyorum rahatlıkla. Gördüğünüz gibi üç katını kesiyorum. Bakın üç katını kestim. Ve buradan makası sokmam bana rahatlık olsun diye fazla kestim arkadaşlar tabanı. Dikkat edin, tabanı kesmeyin. Sonra bu şekilde bunu fırçalayacağım. Böyle arkadaşlar. Saçak işi yıkandıkça güzelleşiyor arkadaşlar. Bakın bu da yıkanmışı. Bana sormuşsunuz saçak işi nasıl kullanışlı olur mu? Yıkanmasında bir problem olur mu diye. Arkadaşlar hiçbir şey olmuyor, korkmayın. Size dediğim gibi bir şeyler yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Ve ben size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Ben Bursa Mustafa Kemal Paşalıyım arkadaşlar. Orada doğdum, büyüdüm. Ve eşim polis memuru olduğu için on altı yıldır da Karacabey'e atandık. Tayinimiz buraya çıktı. Buralıyız. Bugün Mustafa Kemal Paşa Halk Eğitim'e gittim. Salih Hanım'la tanıştım. Çok tatlı bir hanım. Size buradan selam söylüyorum Salih Hanım. İnşallah tekrar karşılaşırız. Diğer arkadaşlarımla Gülbahar Hoca ile karşılaştım. Özlemiştik. Hoşça, size de çok güzel dakikalar geçirdik. Hoş sohbetler yaptık. Gülbahar Hocam, öpüyorum sizi buradan. Benim üç tane oğlum var arkadaşlar. yirmi yedi yaşında Oğuzhan'ım var. yirmi dört yaşında e, Tuna Hanım var. yirmi üç yaşında, bana kızar sonra. <laughs> yirmi üç yaşında. on bir yaşında da Yağız'ım var arkadaşlar. Ve ben e, Karacabey'e geldiğimde ilkokul mezunu bir hanımdım. Ve çok içimde okumak aşkıyla hep böyle içimden geliyordu. Çok seviyordum okumayı. Ortaokulu okudum arkadaşlar. Liseyi okudum. Üniversite hayalimde üniversite okumaya başladım geçen sene. Ve bu yolda hep bana en çok destek veren çocuklarım ve eşim oldu. Eşim çok büyük destekçimdi. İyi ki hayatımda. Çocuklarım da öyle. Ve ben kimseyle yarış halinde değilim arkadaşlar. Tek yarış halinde olduğum insan gene kendim. Ben size daha fazla ne yapabilirim, daha fazla kendime ne katabilirim diye bunun derdindeyim. Ve sizlerle güzel zaman geçirmek istiyorum. Sizler de benden faydalanırsanız ne mutlu bana. Güzel şeyler öğretebilirsem ne mutlu bana. Ben sizlerle olmaktan mutluyum. İnşallah siz de benimle olmaktan mutlusunuzdur. Birlikte güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.